Esasında kurum içi girişimcilik, ben kimim çok hızlı ona gireyim. Ben esasında girişimciyim. Kendim Koç grubunda sekiz sene çalıştım. Enerji tarafında daha çok Aygaz, Tüpraş'ın satın alması, Opet'in ortaklığı. Arkasından da e, istifa edip M B A'de girişimcilik dersi aldıktan sonra bir şirket kurduk. Tarımda teknoloji üzerine I B M'den bir arkadaşla yatırım aldık falan, şirketi Amerika'ya götürdük. Kaliforniya'da sattık şirketi. Sonra Türkiye'ye döndüm, ne yapayım derken Özyeğin Üniversitesi rektörüyle tanıştık. Amerika'da Y Combinator, Techstars diye yapılar var. Belki duymuşsunuzdur bu Airbnb'lerin, Dropbox'ların çıktığı yapılar. Bu yapılarda benzer bir yapı kuralım dedik ve girişim fabrikasını kurdum. Onun kurucu direktörüyüm diye düşünebilirsiniz. Ondan sonra da rektör falan gitti ama Hüsnü Özyeğin bu konuyu çok sevdi. Hüsnü Bey'le direkt iletişim halinde çalışıyoruz. Bu işi büyütüyoruz şu anda. Ya iki senede yaklaşık üç sene oldu pardon. üç senede yirmi dört tane startup kurduk. Teknoloji bazlı girişim kurduk. Bunlar şu anda elli üç kişi falan istihdam ediyorlar. Yaklaşık dört buçuk milyon lira çekirdek sermaye yatırım aldılar ve şu anda bu işe devam ediyoruz. Şimdi kurumlarla çalışmaya başladık. Onu anlatıyorum. Neden hani kurumlarla çalışmaya başladık? Belki Harvard Business Review'da geçen bir köşe yazıda çıkmıştı. Ayrıca yurt dışı sayısında da yazı yazmıştım bununla ilgili. Denk gelen olmuş olabilir. Dünyada bir değişim var şu anda. Hepinizin bildiği. O değişim nedir? İşte bunu bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Dünyadaki ilk beş yüzdeki şirketlerin ömrü kısalıyor. bin dokuz yüz elli sekizlerde bir şirketin ilk beş yüzde kalması altmış bir yıl sürerken bugün şu anda sadece on sekiz yıl sürüyor. Yani sadece dünyada e, yeni girişimlere ihtiyaç olması konusu, startupların popüler olmasının konusunun geldiği noktalardan biri bu. Büyük şirketler küçülüyor, istihdam yaratamıyorlar. Amerika'da bir araştırma yapıldı. bin dokuz yüz seksen ile iki bin beş yılı arasında büyük beşten, beş yaşından büyük şirketlerin istihdama katkısı eksi bin milyonlarda. yirmi senede istihdama katkısı. Türkiye'de İstanbul Serbest Mali Müşavirler ve Muhasebeciler diye giden bir oda var. O odanın yaptığı araştırmada da şirketler karlılığını yirmi bir kat arttırırken son on iki yılda girişim istihdam sayısında onlarda da düşüş var. İnsanlar da şirketleri suçluyorlar tabii ki, yani nasıl olur filan, ama şirketler verimli olmak zorunda, karlı olmak zorunda. Sizin bugün konuştuğunuz bu teknoloji konuları da bir şekilde buraya giriş yapıyorlar. Ne yaptı şirketler? Bu tabii ki çok kısa bir zaman değil, hepinizin bildiği şeyler. İşte daha fazla teknoloji var, Dropbox var, o var, bu var, Skype var, Basecamp var. O yüzden artık lokasyondan bağımsız bir rekabet doğdu. Social medyanın high penetration'ı, insan, yani yüksek penetrasyon olması sosyal medyada insanların, girişimcilerin, müşterilerinizi başkalarından koruma ihtimaliniz kalmadı artık. Ben bugün Amerika'da bana benzer bir insanın ne kitap okuduğunu da biliyorum, neyi kullandığını da biliyorum. Ertesi gün kullanmaya başladım. Evernote diye bir uygulama örnek veriyorum, belki kullananınız vardır. Ben Evernote'u kullandım. Türkiye'de altmış kişi kullanıyordu. Hepimize mail atmıştı Evernote. Niye kullanıyorsunuz Türkiye'de diye. Ama ben onu bir gün önce Amerika'da şey, e, şimdi Microsoft'un C E O'su olan Hintli arkadaşımız onun kullandığını gördüm. O adam gelecek C E O bunu kullanıyor. Demek ki üründe bir şey var deyip kullanmaya başladı. Türkiye'deki bu uygulamayı kullananlar kendilerini artık yeni müşterinin başka bir şey bulmasından koruyamıyorlar.
Bir de hızlı adaptasyon, hızlı git dediği için ben de hızlı gidiyorum. Hızlı adaptasyon cycle'ı var. Bu resmi daha önce görmüş olan olabilir. otuz bir radyonun elli milyon kullanıcıya ulaşması otuz sekiz yıl sürmüş. İşte yazıyor televizyonun on üç yıl, A D S L'in dört yıl, iPhone'un üç yıl. Artık bir yeni bir rakip bir ürün çıktığı zaman pazara, yeni bir ür-, e, ürün de diyebiliriz, şirkete doğduğu zaman size rakip olması eskisi kadar uzun bir süre değil. Eskisi kadar güç bir iş değil. Bunun örnekleri işte Skype'ın <clears throat> Microsoft'un uygulaması olmasına rağmen Skype'ın gelip ortalığı dağıtması. Şu anda Airbnb, bilen var mı bilmiyorum Airbnb. İstediğiniz dünyanın herhangi bir yerinde ev kiralıyorsunuz. Şu anda Avrupa'daki bütün turizm şirketleri birleşerek Airbnb ile karşı savaşma modeli arıyorlar. Hepsini bitirmek üzere şu anda. İnsanlar önce Airbnb'ye bakıyor, iyi bir alternatif bulamazsa otel yerlerine bakıyor. Bir de bu yeni jenerasyon tabii ki sıkıntı, herkes sıkıntı diye bakıyor yani. Bu yeni jenerasyon başımıza dert filan diyor. Çünkü neden? En büyük özelliği sadakat yok. Yeni jenerasyonun sadakati ve sabrı yok. Ve kendilerine geri besleme vermeyen, biraz önce çok güzel yine Ege Bank'ın söylediği hani customize olaylar falan bunları yapmayan, onun için çözüm üretmeyen hiç kimseye bir bağlılıkları yok. Bunların hepsini birleştirdiğiniz zaman şirketlerden kopmak kolay, başka insanlara gitmek kolay, yeni ürüne adapte olmak kolay. Hiçbir sadakat yok, bağlılık yok. Şirketler buna ne yaptı? Hani çok özet bir kelimeyle. Önce biz dediler ki verimlilikle öne çıkalım. Bir sürü Total Quality, Six Sigma'lar, işte yalın girişimler, herkes kuşaklar taktı filan bir şeyler oldu. Verimleşeceğiz diye ama maliyeti bir yere kadar indiriyorsunuz. Sonuçta daha aşağı inemiyorsunuz. Arkasından o konu bitince, pardon, Total Quality'den bahsediyorum ama arkasından T P M'e geçildi. Kalitede bir yere gelindi, verimlilikte bir yere gelindi. Şirketler eşitleniyor sürekli, yani bir şekilde insanı öne çıkaran bir faktör yok. Çünkü diğerlerinin hepsi öğrenilen şeyler. Nasıl kalite alırım, nasıl verimli olurum? Arkasından inovasyon denen bu dünyayı bayağı bir artistik havaya sokan bir şey çıktı. Çok ciddi paralar da kazanıldı bunlardan. Ama inovasyonda bir yanlış anlaşılma oldu. Yeni fikir üretmeyi herkes inovasyon zannetti. Ben o zamanlarda Koç grubundaydım. Yani fikir kutuları kuruldu, akıllı kutular, bireysel öneri sistemleri, fikrini at, o hayat kurtulsun, şirket parlasın filan. Hiçbir şekilde yeni bir fikrin bu işi yapmadığı anlaşıldı. Yani sadece bir fikir üretmekle iş olmuyor. Arkasından dediler ki şey, R and D departmanları kuralım. Çünkü bu fikirler geliyor ama bir şeye döndüremiyoruz. En azından elle tutulur bir hale gelmiyor. Bütün herkes Ar Ge departmanları kurmaya başladı. Devlet de Ar Ge'yi destekledi. Bu güzel bir şey, kötü bir şey olarak söylemiyorum. Küçücük Ar Ge'ler büyüdü, vergi teşviği alalım diye fazla insan çalıştırmaya başladılar falan ama bir şekilde Ar Ge'de çözüm olmadı. Çünkü bu ürünler de yapılıyor, prototipler. İşte siz de yapıyor olabilirsiniz ama bunlar da hayata geçmiyor, ticarileşmiyor. Yani benim en sonda yazdığım scalable product'ta demek istediğim ölçeklenen ürün. Yani birden çok fazla satılmaya başlanan ürün haline gelmesi durumu. Bu ikisi yürüyor. Arada bir boşluk var. Bu problem ne diye araştırmaya başlandı ve üst yönetimler dedi ki ya biz bu işi yapamıyoruz. Ar Ge departmanı açıyoruz. İşte insanlar fikir üretiyor ama bir türlü ürüne dönmüyor, para kazanamıyoruz. O zaman dedi ki gidip satın alalım. Apple gitti Siri'yi mesela satın aldı. O ses sistemini kuramıyor, edemiyor. Kendisi. Atıyorum Microsoft Skype'ı aldı. Daha bir sürü örnek var. Türkiye'de Türk Telekom bir sürü şirket satın aldı. İşte Vestel küçük küçük şirketler satın aldı. Herkes alıyor esasında. Çok fazla ortalıkta dolanmıyor ama Turkcell alıyor bir sürü şirket.
Yani ne yapıyor esasında? Talent acquisition, yani yeteneği satın alıyor ürünle birlikte. Çok güzel, bunu yapmaya başladılar, bu yürüyordu ama bunda da şöyle bir sıkıntı var. Çok az sayıda başarılı var. Hep bu saydığımız isimleri ama bundan yaklaşık yirmi altı katı satın alma var Türkiye'de. Başarılı olanın başarısız olanın oranından bahsediyorum. İkincisi de pahalıya patlıyor. Yani siz geldiğiniz zaman bir şey almaya kalktığınız zaman bu o kadar da ucuz değil startup. Eskiden ucuzdu. Çocukları insanlar, çocukları derken yani genç ya da girişimci kafalıyordu, alıyordu ama şu anda artık bilinç arttı. Çocuklar Amerika'da kaç paraya bu işin gittiğini biliyor. Artık yatırım alabiliyorlar. Tek çıkış noktaları gidip de bir şirkete kendini satmak değil, bir V C'den dolar milyon almak. Sadece Hasan Aslanova, e, Erikli'yi şeye satan, Nestle'ye satan Hasan Bey, geçen sene otuz iki milyon dolar tek başına bu girişimlere yaptığı yatırım. Tek başına bir kişinin yaptığı yatırımdan bahsediyorum yani. Gelenekselden dijitale giden para açısından. Bu o zaman nedir? Bu sürdürülebilir bir çözüm değildir. O zaman biz bunu nasıl sürdürülebilir yapabiliriz? Orada işte bu corporate entrepreneurship dediğimiz kurum içi girişimcilik kavramı doğmaya başladı. Biz bu normal insanlarla bu işi normal yöntemlerle, yani sadece normal insan bu işi yürütemiyoruz. Sadece memur zihniyetiyle, onlara belli alanlar kapatarak, doğruları hiçbir şey deneylemeye izin vermeyerek, hiçbir şekilde ortam yaratmadığım sürece hiçbir şey değişmeyecek. İstediğin en iyi mühendisi bul, istediğin en iyi R and D merkezini aç, ortaya sürdürülebilir bir çünkü birilerine ihtiyacımız var. Bunlar da intrapreneur dedikleri iç girişimciler. Kim bunlar? Bununla ilgili çok iyi bir kitap var. Ee, ilgilenen olursa okur. The Innovator's D N A diye. Bu adam Clayton Christensen süper bir adam zaten. Eğer bir fırsatınız olursa onunla ilgili TED'de inanılmaz video var. Hepsine bakmanızda fayda var. Bu şöyle bir tanım yapıyor. Diyor ki bu adamların üç kategoride özellikleri vardır. Bir tanesi status quo'yu challenge ederler sürekli. İkincisi de risk alırlar. Temeldeki özellikten bahsediyor. Şimdi bu status quo'yu challenge ederler Türkiye'de yanlış anlaşılıyor. Kahve aralarına giderseniz, sigara içen insanlara giderseniz hepsi status quo'yu zaten zorluyorlar. Hiç kimse hiçbir şeyden memnun değil. Herkes söyleniyor ama bahsettiğimiz tipler bunlar değil. Yani sadece söylenenlerden bahsetmiyoruz. Arkasından risk alıp fikir üretip bir sonraki behavioral skills geliyor. Davranışsal tutumlar. Ne yapıyor? Sorguluyor. Bazıları observe ediyor. Belli bir network yapıyor başka birimlerle, başka departmanlarla ve buna bir çözüm ürünü geliştirmeye çalışıyor. Ve bazı deneyler yapıyor. Ben tabii şimdi burada herkes bankacı olduğu için banka örneği vermek istemiyorum. Bir bankaya yakınlık, uzaklık durumu olmasın. Ama bizim girişim fabrikasının ilk günden bu yana sponsoru T E B. O yüzden T E B'le ilgili örnek vermiyorum. T E B'i takdir ediyorum. O yüzden başka bankadan örnek vereyim ki yanlış anlaşılmasın. Finans Bank'ın Enparası. Esasında Finans Bank'ın Enparası buna bir örnek. dört beş tane farklı insanın birleşip bir arada yaptığı bir ürün. T E B'in de zamanında yaptığı altın bankacılığı var. Türkiye'de ilk yaptı. Diğer bankaları bilmiyorum şu anda. Ee, arkasından Bunun topluca düşünme yeteneği diyelim, associational thinking, bütünsel düşünme buradan çıkıyor. Bu tip insanlar iç girişimciler. Bu resmi insanlar sevdiği için artık koymaya başladım. Eskiden koymuyordum tamamen fark anlasınlar diye. Geleneksel yönetici, girişimci, dışarıdaki girişimci ve iç girişimci arasındaki temel farklar nelerdir konusu. Ben buradan birkaç tane maddenin üzerinden geçeyim. Bir kere zaman odağına gelirsem, geleneksel yöneticiler kısa vadeye odaklı. Ya buna kızamıyorsunuz da, yani ben kendim Koç grubunda da çalıştığım için, yani sonuçta senin bir iki yıl sonra kovulma ihtimalin var. Ya da üst düzey yöneticiysen o yılın karından prim alıyorsun zaten. Niye uzun vadeyi düşünesin? Yani sistem onu gerektiriyor. Öyle kurgulanmış durumda. İkincisi delegasyon odaklı. <clears throat> Risk almada konservatifler, risk almak yerine yukarıdan isteneni yapma eğilimi var. E zaten Orta Doğu kültürüne geldiğimiz zaman Doğu Avrupa, Orta Doğu bizim kültürümüz bence orası. O kültürde daha da çok var zaten. Yani hiçbir zaman e, şey yok, hiyerarşi ilişkisi var. E, mis, riskleri minimize etmek istiyorlar, hataları, hiç sürpriz istemiyorlar. Dediğim gibi upper management'la her zaman ortak fikirdeler. Ve istedikleri şey kurumsal takdirler, başarılar, promosyonlar, ödüller, yıl sonunda prim almak. Bu dışarıdaki girişimcilerse ilk büyük motivasyonları bağımsızlık. Bağımsız olmak istiyorlar. Akıllarına geleni uygulamaya çalışmak istiyorlar. Yaratıcılık olma için imkan istiyorlar. Çok kısa vadeli bir şeyler yok. Tek başlarına bir şey yapmak istiyorlar. Risk alma konusunda biraz ekstremler. Her türlü riski alıyorlar. <clears throat> Ben sonuçta Koç'u kendim bıraktığım zaman beni holdingden çağırdılar. Mobbing mi var, ne var diye sorgulamaya çektiler. Çünkü ben Koç'a stajyer olarak girdim. sekiz sene dört departman değiştirdim. C R M'in kurucu yöneticisiyim. Arkasından parasını ödediler. M B A yaptırdılar. M B A'nin zorunlu süresi bittiği gün istifa edip startup kurdum. Ve o startup iki defa batıp üçüncüde çıkıp Amerika'ya gitti. Ee, anlamıyor bile, anlaşılmıyor bile esasında. Ee, onun dışında kendi hayallerini takip ediyorlar. Bu tarafa geldiğimizde bu entrepreneurler, bunlar da bağımsızlık istiyorlar ama tamamen ekstrem bir risk alma şeyleri yok. Daha kontrollü bir şey. Esas educated risk dedikleri ölçülebilir, e, gözlenebilir riskler almak istiyorlar. Kendi başlarına yapma eğilimleri var, bir şeyleri sonuca götürme. Yaratıcılık imkanı onlar da istiyorlar. Ve birlikte bir şeyler yapma eğilimleri var. Çok fazla egoist değiller girişimciler kadar. Bu temel farklar. Bunlar şimdi nasıl çalışıyorlar? Sıkıntı şu, M B A'lerde size yine, size derken e, genelde üniversitelerde konuşuyorum diye size dedim. İnovasyon M B A'lerden öğretilen inovasyondaki sıkıntı şu. Resim böyle. Böyle bir dünya varmış gibi düşünüyorlar. İşte aklına yeni bir fikir geldi. Şimdi burada geliştir, böyle olacak. Şu kadar su ver, bu kadar ışık ver. Ürün yavaş yavaş böyle gelişecek ve olacak. İşte bildiğimiz tipik iş planı. Ama yeni bir şey yapmanın arasında bir fark var. Normal iş geliştirme ile yeni geliş iş geliştirme birbirinden iki farklı kavram. Çünkü birinde belirli bir iş modelini daha iyi yapmak var ki size işletme yüksek lisansında öğretilen budur. Mevcut bir iş vardır, tanımlıdır. Bunu daha iyiye nasıl götürürsün? Gelirsiniz bir bankanın başına, C E O olursunuz, daha verimli nasıl yaparım, daha ileriye nasıl giderim diye. Ama girişimcilikte ise hiçbir şey belli değildir. O yüzden de oturup on beş yirmi sayfa, otuz sayfa iş planı yazıp yapabileceğiniz bir iş değildir.
Deneyimler yaparak, bazı milestone'lar koyarak, her seferinde yeniden olayı sorgulayarak gidebileceğin bir yoldur. O yüzden de esasında böyle bir resim vardır. Demin gördüğünüz gibi bir resim yoktur. Rakibin ne yapacağı belli olmaz, nasıl tepki vereceği olmaz. Yeni olduğu için müşterinin bile tepkisini ürün vermeden bilemezsiniz. O yüzden adım adım denemeler yoluyla gitmek zorundasınız. Bu en sevdiğim tanımlardan biri, insan odaklı ve aşırı belirsizlikte iş geliştirme olayına startup yani new business deniyor. Startup hep insanlar dışarıdaki şirket diye anlıyorlar ama esasında yeni bir şeyi başlatma sürecinin adı startup. Startup bir şirket türü tipi değil. İnsanlar benim bir startup'ım var diyor. Bu cümle de tamamen yanlış. Startup bir dönemin adı. Başlar ve biter o dönem. İki şekilde biter. Ya batarsın ya da büyük şirket olma yolunda gidersin. O yüzden de startuplar ya da yeni iş birimleri büyük şirketin küçük hali değildir. Bir anda departmana on kişi, her fonksiyondan bir insana gerek yoktur. Ya ama kurumsal yapılarda direkt mantık öyle çalışıyor. Biz böyle bir ürün çıkacağız, böyle bir, o zaman işte şu tarafıyla ilgilensin, bu bu tarafıyla ilgilensin, şu şu tarafıyla. Yani bayağı bir ekip kurma yoluna gidiliyor. Ve yaptıkları temel şey bilinmeyen iş modelini anlamaya çalışmak ve tekrarlanabilir ve gelir yaratan, sürdürülebilir iş modeli bulmaya çalışmak. Burada saniyeler çok hızlı gidiyor. Son bir dakika ve <laughs> bunları geçiyorum. O yüzden entrepreneurship bir management science'dır, girişimcilik ve bu kabul edildi. Dünyada nedir bu dünyada frame'leri yaratan, en önemli makaleleri yazan? Harvard Business'tır. Harvard Business büyük şirketleri ilgilendirmeyen hiçbir şeyi yazmaz. İspatlanmamış hiçbir şey. Çünkü parayı oradan kazanıyor. Ama Temmuz sayısında kapak konusu niye Lean Startup dünyayı değiştiriyordu? Yani artık bütün dünya bu işin bir girişimcilik metodolojisi olduğunu, bu metodolojinin kurumlar tarafından uygulanması gerektiğini, yeni iş geliştirmenin iş geliştirmeden farklı olduğunu kabul etmiş durumda. Bunun da üç tane bu article'da geçen üç tane konsept var. Biri Customer Development, Steve Blank diye biri e, San Francisco'da artık bu dünyanın gurusu diye kabul ediliyor. Bunun yarattığı bir felsefe var. Steve sekiz şirkete yardım etti, dördü I P O yaptı. Kendi yatırım yaptı, öyle düşünebilirsiniz. Yani şey yaptı, halka açıldı. Eric Ries, e, daha doğrusu ikincisini Alex söyleyeyim. Alex e, Business Model diye bir şey yarattı. Yeni iş geliştirirken kullanılacak araç olarak tek sayfalık bir araç. Hayvanlar gibi sayfalarca dönemediği gibi bir e, business plan yazmanıza, iş planı yazmanıza gerek yok. Bunun üzerinden yürütüyorsunuz yeni işi kurarken. Ama üst yönetimler ne istiyor? Nerede bu işin business planı? O model çalışmıyor. Lean Startup'ta bu kadar hızlı ilerlerken hangi teknikleri kullanabileceğinizi anlatan esasında metodoloji, felsefe, araç, metodoloji diye düşünebilirsiniz. Bu kitabı eşim Türkçe'ye çevirdi. Bunlar da zaten diğer insanlar. Yani konuyu. Son iki cümleyi söylüyorum ve kapatıyorum. Girişimcilere, iç girişimcilere insanlar böyle bakarak, babacığım sen artistlik yapıyorsun ama koskoca şirketin şemsiyesinin altında bir şeyler yapıyormuşsun gibi. Yani senin yeteneğin değil bu. Koca bir şirket var arkanda ama ben e, bu kadar her bir fikrin yüzlerce defa öldürüldüğü bir yapıda, kurumlarda o insanların öyle değil de böyle olduğunu düşünüyorum. Yani o kadar insanın içinde, esasında içinde bir şey var, yaratmak istiyor, yapmak istiyor ve şirketinden de ayrılmak istemiyor. Şirketine kazanç sağlamak istiyor. O yüzden de onların esasında içlerinde bir şey saklayan güçlü enerjiler olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.